Neyse. Rüşvetin delillerini yok ettim. Bu seferlik yırttınız. Yani rüşvetten.
Afiyet olsun babacığım.
Hatta afiyet şeker olsun amirim.
Evet.
Sağ olun. Şimdi gelelim esas suç girişimine. Bunları temizleyelim. Günah çünkü. Arkamızdan alırlar sonra. Siz benden hiç korkmuyor musunuz?
Korkmaz olur muyuz babacığım?
Ben bir Allah'tan bir de sizden korkuyorum amirim.
Ben de.
Anladım. O zaman siz dayaktan hiç korkmuyorsunuz. Yani hoşunuza gidiyor eskitilmek. He? Konuş.
Engin sana bir şey söylemek istiyormuş baba.
Ne? Ben parmak kaldırmadım ki.
Ya şimdi bana geçen akşam verdiğin sözü tutup beni babamdan istersin ya da bir daha benim yüzümü göremezsin Engin.
İsteme derken öyle bildiğiniz anlamda sizin Maria Hanım'ı istediğiniz türden bir istemeden bahsetmiyoruz amirim.
Ha bir de öyle istemekten bahsetseydin Engin. Hiç dayakla sopayla uğraşmadan hemen direkt sıkaydım kafana. Hı?
Engin senden benim sevgilim olmak için izin istiyor babacığım.
Sevgili. Allah Allah.
Daha çok, daha çok bir erkek arkadaş. Hatta çıktığı en temiz ve arkadaşça duygularla arada bir görüşüp, muhallebicide oturup muhallebi yiyip, çay salep içerek, havadan sudan konuşarak, bu sırada en fazla bir el ele filan tutuşarak.
El ele.
Ki ona bile hiç gerek yok aslında. <laughs> Böyle birbirimize hiç dokunmadan, sadece bakışarak ama asla göz süzerek değil.
Ya. Elveda Engin. Bir daha sakın bana gelip de ben sensiz olamam aşkım. Ya da gerekirse korkusuzca babanın karşısına çıkarım. Ona sana ne kadar aşık olduğumu söylerim gibi palavralar sakın sıkma. Çünkü artık sen benim için korkak bir yalancısın.
Sofia bekle!
Kusura bakma ama baba. Ben bu palavracının yanında bir saniye daha kalamayacağım. Belli ki Engin'in bana olan sevgisi de yalanmış. Bundan sonra için rahat edebilir. Çünkü benim artık Engin'le gerçekten hiçbir alakam kalmadı.
Sofia? Ne oldu, sen neden ağlıyorsun bakayım?
Az önce sevdiğim çocuğun aslında yalan olduğunu öğrendim de. Onu ağlıyorum ama.